Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Thor efsanesinin Thor HR 400 modeli. Cihazımız 10 programlı, 4 antenli, 500 metre mesafe tarama yapar. Define amaçlı maksimum 10-20 metreye kadar derinlik alma imkanınız vardır. Cihazımızın şu an ufak bir montajını anlatacağım ve arazi test çalışmasını yapacağız. 4 antenli, bunlar radyo frekans antenleri, mineral toprak, yüksek gerilim hattı, parlayan taşlardan etkilenmez. Güzel kullanışlı bir cihazdır. Şu an Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir üründür. Hedef Dedektör bünyesinde hedefdedektör.com sitemizden bu ürünü peşin fiyatına 4 taksitle alma imkanınız mevcuttur. Ayrıyeten de PTT Kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Şöyle cihazın bir Türkçe kullanma kılavuzu. 2 sene servis garantili. Şöyle takım çantasını normal bu şekilde gönderiyoruz. Montaj dediğim gibi basit. Edirne'den Hakkari cihazın satışını yapıyoruz. Şu an Türkiye piyasasında ikinci eli yok. Dediğim gibi 9 voltluk pille çalışıyor. Montaj pili de çok basit. Artı eksi. Bu ürünü PTT Kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Ayrıyeten hedefdedektör.com sitemizden bu ürünü peşin fiyatına 4 taksitle alma imkanınız var. Bir de Tayvan malı pinpointerimiz var. 9 voltluk pille çalışıyor. Derinliği 5 ile 10 santim, mükemmel bir cihazdır. Bakın şu şekilde. Yani uçuk rakamda pointere para vermenize gerek yok. Ve arkadaşlar biliyorsunuz yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü ürünü satana kadar abicim abicim, sattıktan sonra da telefonlarınız engellenir. Yani almış olduğunuz ürün de elinizde kalır. Hedef Dedektör biliyorsunuz 45 senelik firma. Karaköy'de Yüksek Kaldırım Caddesi No 43. Telefon numaralarımız 0212 245 44 84, 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. Sabah 9 akşam 8 telefonlarımız açık. Takıldığınız bir şey olursa da alo deyin, buradan da yardımcı oluruz. Hedefdedektör.com sitemizden de bu ürünü alabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, açara sistemine mineral krivelasyonu içine gömmeli. Altın konumunu alıyoruz. Arazi test çalışması. Bakın kısa bir arazi test videosu. Gümüşümüz burada. Altınımız da burada. Altın konumunu aldık. Şurada üstüne basıyoruz. Biraz uzaklaştım.
Bakın arkadaşlar, ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tuttuğunuz zaman cihaz taramasını yapar. Altın neredeyse onun yönünü verir. Üzerine geldiği zaman da sağdan sola soldan sağa fark etmiyor. Bakın şu şekilde 360 derece dönüyor. Farkındaysanız gümüşümüz orada ama cihaz sadece altına tepki veriyor. Çünkü altın frekansında külersinde onu buluyor. Ve arkadaşlar daha önce de anlattığımda da antenlerden yeni çıkan anten sistemlerine derinlik tespitini alabiliyorsunuz. Yani antenler kapalıyken derinlik 2 metre. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa sağ anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor 4 metre. 4 metre şayet hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metrede. Dönmüyorsa en son boğum 10 metre, ikinci antende de 20 metreye kadar derinlik alma imkanınız var. Şimdi gümüş konumunu alıyoruz. Çevirdik gümüş konumunda. Altınımız burada, gümüşümüz de burada. Test amaçlı. Yine aynı. Ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tutuyoruz. Cihaz altını es geçiyor. Gümüş bölümünde gümüş yönünü veriyor. Üzerine geldiğinde de yine aynı. Sağdan sola soldan sağa fark etmiyor. 360 derece dönüyor. Arkadaşlar normal gümüş konumundan sonra boşluk, diamond, elmas yani para, bronz, bakır ve gold nugget altın parçacıkları da aynı. Altında gümüşle nasıl tepki veriyorsa stabil bir şekilde gene tepkisini veriyor ve şu an Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir üründür. Thor HR 400 modeli. Şimdi bunun montajını biraz önce anlattım. Hedefdedektör.com sitemizde bu ürünü peşin fiyatına 4 taksitle alma imkanınız mevcut. Ayrıyeten PTT Kargo getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Telefon numaralarımız 0212 245 44 84, cep numaramız 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. Hedefdedektör.com'da peşin fiyatına 4 taksit. Bizi aramadan dedektör alan tarama almayınız. İyi günler.